Değerli takipçilerimiz, Haliç Oto Akademi YouTube kanalından herkese merhabalar. Evet, bugün artık satışa sunulmuş bayiliklerimizde yer alan Egea en full paket hibrit benzin otomatik aracımızı görücüye çıkarttık. Bizler de daha detaylı test edelim, müşterilerimize daha iyi sunabilelim diye. Takipçilerimiz, bu videomuzda aracımızın donanımından ziyade açıkçası biraz daha dış görünüşü ve hibrit teknolojinin nasıl ilerlediğini sizlere sunmak istiyoruz. Araçlarımızın paketleriyle ilgili zaten YouTube sayfamızda detaylı videolar var. Tekrar söyleyeyim isim olarak ki siz de o videoya gidebilin. Biz de gerekirse bir link bırakırız bu tarafa. Aracımız Launch Plus artı güvenlik paketli. En çok dış detayları ve dokusu merak ediliyor aracın açıkçası. Aracımızın yenilenmiş olan, değişmiş olan amblemimiz en ön tarafta konumlandırılmış. Oldukça güzel, okunaklı ve şık görünüyor. Hemen arkasında tabii ki de bir fonumuz var. Izgaramız petek dokudan oluşturulmuş. Grili detaylarımız ilgi çekiyor Egea Cross aracımızda. İlgimizi çekiyor. Grili ve siyahlı aracı daha sulu ve daha kaslı gösteren dodik detaylarımız var. Grili siyahlı aracın ek detaylarına göre yine elmas kesim konumlandırılmış jantlarımız rengiyle oldukça şık görünüyor. En full paketimizde krom satin ayna kapaklarımız var. Krom satin ayna kapaklarına eşlik eden krom satin kapı kollarımız ve tavan raylarımız var. Oldukça güzel bir kombinasyon oluşturuyor ve araç ne renk olursa olsun açıkçası aracı oldukça şık gösteriyor. Yine arka camlarımız VIP bir efekt katıyor, karartmalı. <clears throat> Haydi gelin içeri geçelim ve asıl aracımızı görmek istediğimiz performansını görüp test edelim. Evet sevgili takipçilerimiz, aracımızın içine geçtik. İlk çalıştırma anında şaşırabilirsiniz çünkü inanılmaz derecede sessiz. Hani bir süre gerçekten buna alışmanız lazım. Çalıştı mı çalışmadı mı diye birkaç defa aracımızın ana ters çalıştırma kontak bölümüne basabilirsiniz.
Ama yok yani bu normali, sizin de bilginiz olsun. Eğer teste çıkarsanız bayiliklerimizde veya satın alımı düşünürseniz inanılmaz derecede sessiz ve konforlu ve araç tamamıyla bize cevap veriyor. Biz aracın ön tarafındaysa eğer kontrolümüz tamamıyla her şeyi bize gösteriyor. Tamamıyla yani bir asiste ediyor sistem kendini. Hayalet gösterge panelimizde de her şey oldukça büyük ve okunaklı bir şekilde tasarlanmış. Aracımızı tamamıyla kendimiz biz de kontrol edebiliyoruz. Tablet ekranımızı ayarladığımızda ilk kalkışta aracımız 30 kilometre hıza kadar sevgili takipçilerimiz hibrit teknolojisiyle gidiyor. Hibritteyken mesela araç mavi bir şekilde görünüyor. Benzine geçişte kırmızıya dönüyor. Buradan da zaten kaç kilometrede hangi hız aralığında benzin ve hibrit gittiğini görebiliyoruz. Aracımızın şarjını gösteriyor. Mesela ilk bindiğimizde %13'tü, sonra %17 oldu. Şu an %21 ve maviye döndü görüyorsunuz. Vites geçişleri oldukça başarılı. Oldukça yumuşak ve gerçekten hissettirmiyor. Şu an bakın dar sokaklardan giriyoruz. Daha iyi test edebilmek için aracımızı. Bu arada biz aracımızı sürdükçe insanların gözleri de aracımızda. Şöyle kontrolümüzü sağladık. Bu arada en güzel taraflarından birisi gerçekten şu elektrikli bel desteği. Direkt araç size göre ayarlanıyor. Şu an inanılmaz derecede rahat, konforlu. Şu an mesela oldukça büyük bir kasisten geçiyoruz. Oldukça yumuşak. Süspansiyon sistemi de aracın çok başarılı. Biraz hızlanalım. Aracın sesi hiç yok. Sevgili takipçilerimiz, gerçekten insan özellikle dizel yakıtlı araçtan falan geçtiyseniz, yani benzinliğe göre bile ses yok açıkçası. Ben kişisel hayatımda benzinli araç kullanıyorum. Dizelden geçtikten sonra araçta inanın start stop var zannetmiştim. Ama işte sadece benzinli olması bile o aradaki yadırgamaya sebep oluyor. Bir de benzinliden direkt böyle bir büyük hibrit teknolojisi olunca inanılmaz sessiz. Yol tutuşu gerçekten çok başarılı.
Aa, araba çalışıyor muydu?
<laughs> Araba çalışıyor zaten, o yüzden dedim ben de. İnanılmaz derecede sessiz.
Evet, şu an arabamız.
Sen bu arada gerçekten şaşırdın.
Evet.
Filan.
Bu kadar başarılı olabiliyoruz. Gerek videolarımızı gerek sosyal medya kanallarımızı kurumsal ve profesyonel bir şekilde Bünyamin Topçu yönetiyor.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın. Senle beraber sağ olasın.
Videolarımıza da konuk oluyor kendisi sağ olsun.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Senin başarın.
Siz olduğu için size de hiç ses gelmiyor.
Evet, gerçekten.
Sanki kapalı bir ortamda, böyle bir odada, bir stüdyoda video çekiyor gibiyiz. Sürüşümüze devam ediyoruz takipçilerimiz, sevgili takipçilerimiz. İnanılmaz derecede konforlu, özellikle Bünyamin Bey'in de öne gelmesini istedim. Onun da bir yorumu olsun, görüşü olsun. Gerekirse öz eleştiri de yaparız tabii ki de.
Evet.
Evet, bu otomobilleri biz açıkçası satıyoruz. Bizim markamız. Ama biz de hani şunu diyebilecek samimiyette insanlarız. Gerçi YouTube videosunu çeken bütün bayilerimiz aynı samimiyette. Hani şu da olsaydı belki daha iyi olurdu veya şu da olsaydı belki daha iyi de satılabilirdi. Çünkü markalar da biliyorsunuz yıldan yıla kendisini geliştiriyor. İlk başladığımda %17 idi şarjım. Şu an %20. Ya ben bunu gerçekten çok beğendim.
Evet, gerçekten araba çok keyifli.
İnanılmaz derecede konforlu, keyifli, sessiz. Yani manevra kabiliyeti falan inanılmaz derecede iyi. Direksiyon saniyede döndürdüğüm yere dönüyor. Araç bana böyle esnek geldi. Niye bilmiyorum. İnanılmaz derecede iyi. Sonuçta biz başka markaların da araçlarını kullanıyoruz. Her zaman kendi markamızda kullanmıyoruz özel hayatımızda. Şu an aşırı konforlu geldi gerçekten. Geçen gün dizel otomatik ilk çıktığında bir müşterime dizel otomatik urban paket araç sattım. Başka otomobillerde müşterim kullanmış olan birisi. Bir marka ismi verdi. Tabii ki de veremiyorum ben şu an onu. Ama Merve dedi inanılmaz derecede memnun kaldım. Şu an zaten kendisine yine hibrit benzin otomatik vites araç sattım. Onu da muhtemelen teslimat fotoğrafını teslim ettiğimizde Bünyamin Bey yayınlar. Müşterim zaten açıkça ortaya çıkmış oluyor. Yani inanılmaz konforlu ya. Özellikle biraz ani fren yapmaya çalışıyorum. Böyle dar sokaklardan, ara sokaklardan girmeye çalışıyorum. Sanırım benim gerçekten şahsi fikrim otomobillerde tek şikayet ettiğim sesmiş ya. Yani gerçekten çok sesli çalışıyormuş otomobiller.
Ve arabadaki teknoloji de çok iyi. Hakikaten şu ekranda
Mesela benim gözlerim açıkçası çok görmüyor. Biliyorsunuz. Bunu benim arkadaşlarım bilir.
evet.
Eskiden uzak diyordum. Gerçi artık pek bir uzaklık kalmadı maalesef. Artık neredeyse yakın denilebilecek mesafeleri görmüyorum. Şu hayalet gösterge paneli mesela göstermiştik size de onu.
Sevgili takipçilerimiz, YouTube videomuzun sonuna geldik. Sizleri Egea Hibrit benzin otomatik araçlarımızı test etmeniz için Çorlu Fiat Haliç Oto ana bayimize bekliyoruz. Hoşçakalın.